Sana neler anlatacağım dinle beni. Duyduklarınla belki dilin tutulacak. Belki de sen de asırlarca seveceksin. Gelincik çiçeğinin nazeninliği gibi. Ben hiç kimseyi böyle sevmedim. Kimse için böyle şiirler yazmadım. Öyle bir aşk ki ben bile inanmadım. Dünyanın o hakimi senmişsin gibi. Sana ne hissettiğimi ah bir bilsen. Şüpheye düşersin kendi sevginden. Serilirsin kalbinin yatağından kalbime. Taşarsın bendinden çılgın sular gibi. Belki de huzur bulduğun tabiatmış gibi. Bağdaş kurup kalbimin tam ortasında cıvıltılarımı dinlersin o tat ile kuş misali. Kalbinin içine alıp sevmek istersin gibi. Kal dersen inan yıllarca severim seni. Aşk bu, sevgine özlem, o hiç belli olmaz. Yağmur yüklü bulut olur, taşarım gözlerinden. Yağmurun toprağı sevdiği gibi severim seni. Yağmur yüklü bulut olur, taşarım gözlerinden. Yağmurun toprağı sevdiği gibi severim seni.